Sevgili arkadaşlar merhabalar. İlk ünitemiz temel kavramlarla karşınızdayım. Ben matematik öğretmeni Volkan Şampiyon. Şimdi sevgili arkadaşlar, temel kavramlar bu işin matematikteki temeli. Onun için bir sayı problemi çözerken, aynı şekilde bir işçi problemi çözerken, keza arada işte üslü ifade, köklü ifade, kesinlikle temel kavram olmadan o örüntüleri ya da o denklemleri oluşturma şansımız olmaz. Onun için temel kavramlar bu işin temeli olduğu için detaylı bir şekilde temel kavramlardan başlayalım. Şimdi temel kavramlarda önemli olan şu, sayı sistemlerini bilmemiz gerekiyor. Peki sayı sistemleri nelerdir? Bunlar rakamlarımız, doğru mudur? Aynı zamanda sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar dahil olmak üzere ve bunlar kendi içerisinde tabii ki ayrılacak. Peki bu tanımlardan başlayalım. Rakam nedir ve nereden başlar? Arkadaşlar tek haneli olanlar, yani tek basamaklı olanlar rakamlardır. O halde rakamlarımız sıfırdan başlayacak, doğru mudur? 1, 2 kaça kadar gelecek? 9'a kadar. Bizim toplamda 10 tane rakamımız vardır. Şimdi şu arkadaşım şunu söylüyor. 0 bir rakam mıdır? Evet, 0 bir rakamdır. Rakam olmazsa paranın üzerinde ne işi var? Doğru mudur? Onun için 0 bir rakamdır. Peki sayı ne demektir? Rakamların bir araya gelmesiyle oluşturulan nedir? İkili, üçlü, dörtlü sistemler. Aynı zamanda rakamlar sayıdır ama sayılar her zaman rakam olamaz. Buna dikkat edin. Mesela sayılardan kastettiğimiz, dedik ki rakamların bir araya gelmesiyle oluşur. Bir araya gelmesiyle oluşur. Örnek veriyorum 134. Bu bir nedir? Sayıdır. 1, 3, 4 rakamlarından oluşmaktadır. Doğal sayılar. Doğal sayıların başlangıcı sıfırdan başlar. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar devam eder. Doğal sayıların simgesi N harfiyle gösterilir. Sıfıra dikkat edin. 0 bir doğal sayıdır. Nedeni işareti olmayan tek sayımız olduğundan dolayı. Sayma sayıları adı üstünde, sayma sayısı her zaman birden başlar. Nereye kadar? Artı sonsuza kadar devam eder. Sayma sayılarının simgesi N doğal sayı demektir. Üzerine artı yazdığımız anda pozitif doğal sayı demektir. Demek ki sayma sayısının diğer bir anlamı pozitif doğal sayı anlamına geliyor. Tam sayılar. Tam sayılar arkadaşlar sayı doğrusundaki tam olan değerlerdir. O halde bunlar eksi sonsuzdan 1 başlıyor. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 nereye kadar? Artı sonsuza kadar devam eder. Tam sayılar arkadaşlar Z harfiyle gösterilir. 0, 1 tam sayı mıdır? Evet, 0, 1 tam sayıdır. Çünkü sayı doğrusunun tam ortasında yer alır. Pozitif tam sayılar. Tam sayılar kendi içerisinde pozitif ve negatif olmak üzere zaten bölünecektir. Pozitif tam sayılar ise 1'den başlar artı sonsuza kadar. Negatif tam sayılar da eksi sonsuzdan başlar kaça kadar? Eksi 1'e kadar. Pozitif tam sayılar z üzeri artı, negatif tam sayılar da z üzeri eksi ile gösterilir.
Şimdi sıfıra dikkat edin. 0 bir tam sayı mıdır? Evet, 0 bir tam sayıdır. Ama ne negatiftir ne de pozitiftir. Rasyonel sayılar. Bunu biliyoruz arkadaşlar. A bölü B biçimindeki, değil mi? A bölü B biçimindeki ifadelerdir. Rasyonel sayılar Q harfiyle gösterilir. Unutmayın, Q harfi rasyonel sayıları normalde göstermiyor. Reel sayılar, gerçel sayılar ya da gerçek sayı ne demektir? Reel sayı demek şudur. Aklınıza gelen tüm sayı sistemlerinin tamamıdır. Yani kısacası dedik ki aklımıza gelen tüm sayı sistemlerinin, tüm sayı sistemleri diyelim direkt. Peki reel sayılar madem ki tüm sayı sistemi ise bunların da simgesi R harfiyle gösterilir ama yanında bir çizgisi vardır. Şimdi reel sayı, gerçel ya da gerçek, bunlardan bir tanesini kullanacağız ama üçünün de sorular içerisinde karşımıza geliyor. Tanımlama verilirse ya da verilmez ise. Eğer ki bir soru içerisinde tanımlama verilmez ise kesinlikle reel alacaksınız ve reel'in özelliği şudur. Reel olan bir ifadede değer verilmez. Örnek veriyorum. X diyelim ki burada 10 ile 18 aralığında. Bana burada x'in en büyük değerini söyleyin dediğim anda veremezsiniz. Sen 17 dersen ben 17,5 derim. Diğer arkadaşım 17,9 der. Onun için reellerde değer veremeyiz. Ama bir soru içerisinde tam sayı tanımlaması geçiyorsa tam sayının anlamı değer ver demektir. Mesela aynı işlemde x 10 ile 18 aralığında bana x'in en büyük değerini söyleyin dediğim anda tanımlama eğer ki tam sayıysa ben burada 17 değerini direkt vermiş olurum. Bunlarda değer verilmez ama tam sayılarda kesinlikle değer veriliyor. Şimdi önce değer verme sorularından ziyade şu basamak soruları var. Önce bir basamak sorularına başlayalım. Bu işte bir sayfada işte toplamda kaç rakam kullanılmıştır ya da bu kadar rakam kullanılan bir kitap kaç sayfadan oluşur gibi soru çeşitleri var. Şimdi bunun bir konusu olmadığı için bunu soru üzerinden göstereceğim. Bakın şimdi bir tip sorularımız şu. 329 sayfalık bir kitapta toplamda kaç tane rakam kullanılmıştır? Şimdi bir sayfa numarası basılırken, şimdi birinci sayfadan başlayacağız. Doğru değil mi? Sırasıyla işte 10, 11, 99, 100, 2 basamaklı, tek basamaklı, 3 basamaklı normalde sayfaları geçiyoruz. Peki bunları bir teker teker yazalım ve belli bir periyot tutturalım. Şimdi bir sayfaya sayfa numarası, kitaba sayfa numarası basılırken başlıyoruz. Birinci sayfadan 9'a kadar. Toplamda ben burada 9 tane rakam kullanırım. Değil mi? Artık 10. sayfaya geldim. 10, 11, 12, hadi böyle devam edelim. 19'a kadar. 10'dan başlayıp 19'a kadar toplamda kaç tane sayı var dediğimde burada 10 tane sayı vardır. 10, 11, 12, 13 saydığınızda toplamda 10 tane sayı yapıyor. Her sayıda 2 rakam kullanıldığı için toplamda burada 20 tane rakam kullanılır. Bu böyle devam eder. 20'den başlayıp aynı şekilde 29'a kadar yine 20 tane rakam kullanılır. 90'a kadar geldik. 90'dan başlayıp 99'a kadar biz yine 20 rakam kullanırız.
Peki birinci sayfadan başlayıp 99. sayfaya kadar toplamda kaç rakam kullanılmıştır dediğimizde bunları sayarsak arkadaşlar toplamda burada <clears throat> 9 tane 20 var. 9 çarpı 20 180 yaptı. O zaman 9 artı 180'den demek ki biz bir kitapta 99 sayfalık bir kitapta toplamda 189 tane rakam kullanıldığı nettir. Bunu bileceksiniz. 99 sayfalık bir kitapta biz toplamda 189 tane dedik ki rakam kullanılır. Şimdi bunun tabii ki bulma metodu farklı, çözümleri de var. Mesela 1'den 9'a kadar 9 rakam kullanılıyor. 10'dan başlayıp 99'a kadar işte 90 tane 2 basamaklı sayı var. 90 çarpı 2 180 yapar. Başta da 9 var, 189. Fakat diğer soru çeşitlerinde bu içerideki periyotlar bize lazım olduğu için bu açılımları yapmamız gerekiyor. Peki artık 100. sayfaya geçiyorum. 100'den başlayıp böyle sırayla gittiğimde. Şimdi bizden 329'a kadar diyor. 100'den başlayıp 199'a kadar. Aynı şekilde bu böyle 200'den başlayıp 299'a kadar bu şekilde devam edip gidecek. Artık bundan sonra yazmanıza gerek yok. Neden? Çünkü bize verilen 329 sayfalık bir kitabın ben ilk 99 sayfasını biliyorum. Çıkardığımız anda geriye 0, 3, burada kaç kaldı? 230 sayfa kaldı. Bu sayfaların tamamı 3 basamaklıdır. Hep 3 basamaklı nedir? Rakamlardan oluşuyor. O zaman ben bunu 3 ile çarparsam buradan toplamda 690 tane rakam sadece 3 basamaklarda kullanılmıştır. Ondan sonra 690 rakam 3 basamaklarda kullanılıyor. Başlangıçta bir de 189 rakamımız var. Artık bunu toplarsak 7, toplamda 879 tane rakam sadece bu kitapta kullanılmıştır. Demek ki kuralı bu. 99 sayfalık bir kitapta 189 rakam kullanıldığı nettir. Bana verilen sayfa sayısından ilk 99 sayfayı çıkar. Geriye kalan sayfaların tamamı 3 basamaklı olduğu için ben bunu 3'te çarparım. Ve ilk 189 rakamı eklediğim anda zaten bütün rakamları nedir? Bütün kullanılan rakamları elde etmiş olurum. Bunlar birinci tip sorular. Şimdi ikinci tip sorularda da mantık şu. Bize burada rakamı verecek, geriye doğru nedir? Sayfa sayısını soracak. Şimdi ben şunu biliyorum. Mesela 1848 rakam kullanılan bir kitap kaç sayfadan oluşur? Benden sayfa istiyor. O zaman hesaplıyorum. Ben 99 sayfalık bir kitapta toplamda 189 tane rakam kullanıldığını biliyorum. Bana verilen normalde 1848 rakamın ben 189 rakamını çıkartırım. Çünkü işlem rakamdan rakam ya da sayfadan sayfa çıkacaktır. Peki burada ne kalmıştır? 9, 3, aynı şekilde 5, 7, 6, 1659 tane rakam. Şimdi bunlar iki basamaklı ve tek basamaklı olan sayfalarda. O zaman geriye kalan bu rakamlar artık 3 basamaklılardan ortaya çıktığı için ben bunu direkt 3'e bölerim. 3 çarpı 5 15. Burada 5 çıktı. Aynı şekilde kaç çıktı? 553 sayfa. Demek ki sadece unutmayın 3 basamaklılarda kullanılmıştır. 3 basamaklı sayfa adeti. Bu şekilde zaten soru bitmiş oluyor. Çünkü 189 rakamın kullanıldığı 99 sayfamız vardı. O halde ben 553 sayfa 3 basamaklı, 99 sayfayı da üzerine eklediğimiz anda 2, 5 toplamda 652 sayfalık, demek ki bu bir nedir? Kitap, o kitaba bu numaralar basılmıştır. O halde kuralımız belli. 99 sayfalık bir kitapta 189 rakam kullanıldığı net. Bana verilen sayfadan ilk 99 sayfayı çıkartırsın. Geriye kalan sayfalar 3 basamaklı için 3 ile çarpıyorduk. Geriye dönmek için ise bu sefer de aynı rakamı 3'e böldüğünüz anda sayfa adeti ortaya çıkmış olacaktır. Şimdi gelelim değer verme sorularına. Şimdi değer verme sorularında bir 7-8 tane bu değer verme soruları ilgili yaparız. Arkasına artışık sayma sistemlerimiz var. 30 tane, 40 tane, 50 tane bu sayı sistemlerini bir hesaplayalım. Şimdi bakın, değer verme sorularının mantığı şu. Temel kavram sorularında en büyük önem arz eden durum tanımlama. Tanımlamaya göre hareket edeceksiniz ve bu işlemler her zaman tanıma göre gidecek. Öyle kafamıza göre işlem yapamayız. Şimdi A, B pozitif nedir? Tam sayı olmak üzere, değil mi? Benden A çarpı B eşittir 3A artı 10 ise A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi parantez alma işlemi yapabilirsiniz. En basit çözüm yolu şu. Bir denklem sisteminde ortak olan bir harf varsa bütün terimleri ortak olan harfe bölün. Böldükten sonra elde ettiğimiz rasyonel ifadeye değer vermek bizim için daha kolaydır. Bütün terimlerde burada ortak olan A. Ben hepsini şöyle sırayla A'ya böldüğümde A'lar gitti. O zaman buradan B eşittir. Sadeleştirdiğim 3 artı buradan da kaç çıktı? 10 bölü A çıktı. Artık bundan sonra değer vermesi daha kolay. Niye? A ve B pozitif tam sayı olduğu için 10'a bölünebilen tam sayıları bana söyleyeceksiniz. 10'a bölünebilen tam sayılar nelerdir? 1, 2, 5 ve 10 olmak üzere. Başka değer zaten çıkmamış oluyor. Benden bunu alıcı değerler toplamını istiyor. 18 olarak bulunmuş olur. Kural: ortak olan harfi gör, bütün terimleri ortak olan harfe böl. <coughs> Gelelim ikinci sorumuza. AB pozitif tam sayı olmak üzere A çarpı B eşittir 2 artı 4 ise B'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Bu sefer B istiyor. Fark etmez. Ben sisteme baktığımda ortak olan harf burada A olduğu için ben bütün terimleri şöyle sırayla A'ya bölerim. Böldüğüm anda o halde geriye kalanlara bakalım. Buradan B eşittir. Şu A'larımız da gitti. 2 artı 4 bölü A çıktı. Benden B'yi istiyor. Kardeşim benim B'yi bulabilmem için 4'e bölünebilen sayıları önce yazmam lazım ki çıkan sonuçta direkt bu işlemi Tamamlayacağım. 4'e bölünebilen sayılar 1, 2, 4. Tanıma bakıyorum, pozitif tam sayı. Tamam, bu kadar. Ondan sonra sırayla B eşittir 2 artı 4 bölü 1 olabilir. B eşittir 2 artı 4 bölü 2 olabilir. Aynı şekilde B eşittir 2 artı 4 bölü 4 olabilir. Buradan 2 artı 4'ten bu işlem sonucu artı 6 çıktı. 2 artı 2'den buradan da 4 geldi. Sadeleştirdiğimizde 2 artı 1'den buradan da 3 geldi. Toplarsak 10. Buradan da kaç çıkmış oluyor? 13 olarak çıkacaktır. Tamam. Bunun kuralı bu. Ortak olan harfi gör. Bütün terimin ortak olan harfi böl. Şimdi gelelim 3. sorumuza. A, B, C pozitif tam sayı olmak üzere 3A eşittir 4B olur 7C ise A artı B artı C en az kaçtır? Şimdi bu soruların birden fazla çözüm yolu var. İki farklı yoldan yapalım. Hangisi kolayınıza gelirse. Yapacağımız birinci yol uzun yol olacak. Bunu diğer oran orantıda olsun, karışım problemlerinde olsun, sayı problemlerinde kullanacağız. Şimdi 3A 4B'ye o da 7C'ye eşitse kural şu. Madem ki hepsi birbirine eşitse ben bunları ikişerli olarak ayırayım. 3A eşittir buradan 4B. Aynı şekilde bunu da ayırıyorsunuz. Buradan da 4B eşittir 7C. Kuralımız şu. Bunu rasyonel olarak yazmak istediğimizde A bölü B eşittir İçler dışlar çarpımından burası 4 bölü 3 yapacaktır. Aynı şekilde B bölü C eşittir. Buradan da 7 bölü 4 çıkacaktır. Kural. Ortak olan harfi gör, karşısındaki sayıları eşitle. Mesela burada B'nin karşısında 3 var, B'nin karşısında 7 var. İkisini ben çarpımda işlemem gerekiyor. Bunu 7 ile çarparım, bunu 7 ile, bunu 3 ile çarparım, bunu da 3 ile. İkisi çünkü 21'de eşitleniyor. Buradan A sayısı mesela 28 bölü kaç çıktı? 21. Buraya bakıyorsun 21 bölü 12. A nedir dediğimde 28. B 21, C de direkt zaten 12 olarak çıkmış olacaktır. Tamam. Direkt eşitleme mantığı bu. Bir de ikinci yolu şu. Eğer ki bu sayılar aralarında asal ise, yani ortak bölenleri yoksa, tamam mı? A nedir dediğimde direkt şunu yapın. A'yı komple kapatın. Bunu görme. Boşta kalan sayıların çarpımı 4 çarpı 7, A buradan 28'dir. B nedir dediğimiz anda bu sefer de bu B'yi kapat, görme. Kapattığımız anda 3 çarpı 7 kaç yaptı? 21. Aynı şekilde C nedir dediğim anda kapat bu C'yi. 3 çarpı 4 buradan da kaç çıkmış olur? Direkt 12 olarak bulabilirsiniz. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Tanımlama demiş ki A, B, C pozitif tam sayı olmak üzere 5A artı 3B artı 7C 501 ise A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Bunun değişik çözüm yolları var. En basit çözüm yolu şu.
Sizden hangi harfi istiyorsa o harfi yalnız bırakın ve yanındaki bütün verileri kalıp olarak sağ tarafa atın. Yani bu işlem parantez üzerinden gitsin. Peki nasıl yapılacak? Bizden A istediği için A ifadesi yalnız kalsın. 5A eşittir. Sağ tarafta 501'imiz var. Bunu alın, tamam mı? Kalıp olarak bu tarafa gönderin. Parantez içerisinde burası 3B artı 7C çıktı. Peki bundan sonra ne olacak? Yapacağımız tek şey şudur. Bu işlemler kalıp üzerinden yapılacak. 501'den ben neyi çıkartırsam 5'e bölünebilen bir sayı elde ederim sorusunun cevabıyla başlayacaksın. En küçük olan 1. 501 eksi 1, 500 5'e bölünebilir. Ondan sonra bir sonraki sayıyı bulmak için A'nın katı kadar ekleme yapacaksın. 5 eklediğimizde 6, 5 ekliyorsun 11, 5 ekle 16, 5 ekle 21. Bu böyle gider. Peki bu ne demektir? Bu yazdığın sayılardan bir tanesi 3B artı 7C'yi direkt sağlayacak olan değerdir. Pozitif tam sayı olduğu için ben burada B'yi ve C'yi 1, 1 verdiğimde yani şunların olma ihtimali zaten yoktur. En düşük 10 olur ki bunu yapamayız. Acaba 3B artı 7C'yi ben sıra 16 yapabilir miyim? Katsayısı büyük olandan değer vermeye başlayın her zaman. C'ye 1 verdiğimde 7 yaptı. Bunun 16 yapması için 9 gelmesi gerekiyor ki B'den de zaten 3 geldiğinde 9 artı 7 16'yı sağlamış oluyor. O zaman sistem kendini 16'da sağladı. Hemen hesaplıyorum. 5A eşittir. Burası 501 eksi. Bu sistem kendini 16'da sağladı. 5A eşittir 485. Her taraf A'nın önündeki katsayı 5'e bölündüğünde A sayısı buradan kaç çıkmış oluyor? 97 olarak çıkacaktır. Yani bunun mantığı bu. Kalıp üzerinden bu işlemi yapın. Bir daha söylüyorum. A'nın alabileceği en büyük değeri soruyor. O zaman A ifadesi yalnız kalsın. 5A eşittir 601 eksi. Bunu alın komple kalıp olarak diğer tarafa sallayın. Burası 4B artı 3C olsun. Kalıp üzerinden gideceğiz. 601'den neyi çıkartırsam 5'e bölünebilen bir sayı elde ederim sorusunun cevabı 1. Üzerine 5 ekleyerek gidiyorsun 6, 5 ekliyorsun 11, 5 ekliyorsun 16, 5 ekle 21 böyle gidiyor. Bunlardan bir tanesi sağlaması gerekiyor. Dedik ki 1, 1 versek mümkün değil, sağlamaz. Pozitif tam sayı diyor çünkü. Şimdi buraya geliyoruz. 4B artı acaba 3C 11 olur mu? Katı büyük olandan değer vermeye başla. B'ye ben burada 1 verirsem 4 yaptı. 11 olması için buradan 7 gelmesi gerekiyor. Gelmez. O zaman B'ye bu sefer 2 vereyim. 4 çarpı 2 8. 11 yapmak için C'ye burada 1 verdiğim anda bunu sağlamış oluyor. O zaman C değeri 1. 8 artı 3 11. Bu sistem 11'de sağladı. Buradan da 5A eşittir 601 eksi 11'de sağladı. 5 tane A eşittir. Burası 590. Her taraf 5'e bölündüğünde o zaman A sayısı 118 olarak çıkacaktır. Mantık bu. İstenilen harfi yalnız bırakın ve değer verme kısmını her zaman o harfe göre yapın.
Gelelim 6. soruya. A, B doğal sayı olmak üzere 3A artı 8B eşittir 179. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bakın şuna dikkat edin. Burada 3A artı 8B eşittir 179 diyor. Şimdi değer vermeye başlayalım. A ve B soruda bakın ne diyor? Doğal sayı olmak üzere. Hemen genelde katsayısı büyük olandan bir başlayalım. Uygun değeri verdiğimiz anda 3'ün katını elde edip elde ettiğimizi bulalım. Burada çaprazlama metodu yapılacak. Yani çaprazlamayı nasıl kullanacağız? Şimdi şuradan başlıyorum. Ben B'ye 1 verdiğimde hatta 0 verirsek 8 yaptı. Bu tarafa attığımızda 171 yapar. Doğru mudur? Mesela 0'dan başlayalım. 8 çarpı 0 0 gitti. O zaman 179 yapar. 179 3'e bölünür mü? Sayının rakamları toplamı 17 bölünmez. 0 olmadı. 1 verdiğimde 8. At bunu 8'i bu tarafa. Burası kaç yaptı? 171. Rakamlarının toplamı 7, 8, 9. Evet 3'e bölünebiliyor. O zaman burası da 57 çıktı. Şimdi bakın ilk değerimizi bulduk. A sayısı 57'den başlamak üzere, B sayısı da 1'den başlamak üzere değerleri vermeye başlayacağız. Bu sorularda çaprazlama dediğimiz bir olay vardır. Katı kadar arttır ya da azalt. Mesela ben buradaki sayıyı 1 verdiysem A'nın katsayısı 3 olduğu için bunu üçerli üçerli arttırarak gideceksiniz. Yani üzerine 3 eklediğimizde 4, 3 eklersek 7, 3 eklersek 10, 3 eklersek 13. Bu böyle gidecektir. 16, 19 aynı şekilde kaç yapıyor? 22. Bu böyle sürüklenip gidiyor. Üçer üçer ekleyerek gidiyoruz. Peki buradaki A da bunun katı kadar azalarak gidecek. Yani 57. 8 çıkardığımız anda buradan kaç yaptı? 49. 8 çıkartırsak kaç oldu? 41. Aynı şekilde 33. 8 çıkardığımız anda 25. Çık 8'i 17. Çık 8'i 9. 8 çıkardığımız anda kaç oldu? Zaten 1. Ve bu şekilde hem A'nın hem de B'nin değerlerini direkt bulmuş oluruz. Kural belli arkadaşlar. Yapacağımız tek şey ilk değeri bulduktan sonra bunları çarpbaz olarak katı kadar arttır ve azalt dediğiniz anda zaten değerler direkt ortaya çıkmış olur. Şimdi gelelim bununla ilgili son sorumuza. A ve B tam sayı olmak üzere A çarpı B artı 14 eşittir A küp ise B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Kuralı hatırlayın. Bakın şu soru tarzına benziyor. Ortak olan harf varsa bütün terimleri önce bir ortak olan harfe bölelim. Ben soruyu şöyle bir daha yazayım. A çarpı B artı aynı şekilde 14 eşittir A küp. Hepsinde ortak olan şu anda A olduğu için ben bütün terimleri A'ya bölüyorum. Böldüm. Aynı şekilde gitti. Burası 2 kaldı. Buradan B eşittir. Sağ tarafta A kare var. 14 bölü A'yı sağ tarafa atıyorum. Eksi 14 bölü A çıktı. Değer vermeye başla. 14'e bölünebilen sayılar nelerdir? Şimdi B'nin en büyük değerini istediği için A'ya da burada olabildiğince en büyük değer vermeye çalışacağız. Ama tam sayıdan dolayı dikkat edin. Yanlış yapıyorum soruyu, dikkat et şimdi.
Genelde herkes işte 14'e bölünebilen sayı, ben burada A'ya 14 verirsem burada hemen yazar 14'ün karesi eksi 14 bölü 14 der. O da 196 eksi 1'den sonuç der ki 195. Bu yanlış olur. Niye? Tam sayı olduğu için ben buna eksi 14'ü verdiğim anda şu iki eksi yan yana geldiği için olay artıya biner. O zaman ben burada eksi 14'ün karesi artı aynı şekilde 14 bölü 14 dediğimde 196 artı 1'den bu işlemin sonucu 197 olarak bulunacaktır. Şimdi temel kavramlarla ilgili değer verme sorularımız bunlar. Şimdi arkadaşlar ardışık sayma sistemleri var. Bu 30 tane 40 tane sayma sistemleri. Onlarla ilgili sorulara geçelim. Onunla ilgili konu anlatımını yapayım.